Evet, burada doğduk ve burada iHeAllYou'ya abone ol ve Discord linki vardı. Yanında da hemen start tuşu. Hemen start tuşuna basalım. iHeAllYou has joined the game. Bu arada game mode'da ya da yere daha paylaş açık değil. Ve burada Don't Break Hopper yazıyor. Altımızda bir uni var. Açalım. Akasya tahta. Aha, bin dokuz yüz altmış beş pasaport. Onu nerede kullanacağım bilmiyorum ama kesin bir yerde kullanacağız. Ne olur ne olmaz bu tabelayı da alacağım. Neden elime gelmedi ben de bilmiyorum. F üç açtım. Bakıyoruz. Ulaşabileceğim bir yer yok. Yapabileceğim en iyi şey bir tane düğme yapmak ve iyi bir yere ışınlanacağımı, büyük ihtimal ışınlanacağımı umarak düğmeye basmak. Ve evet, burada büyük ihtimal ne yapacağımızı, e, söylüyor bu. Evet, üç tane zümrüt, bir kılıç, bir tane de çapa. Onu de köylü çağırma yumurtası, bambu, demir balta ve demir kürek. Köylümüzü çağıralım. Ne yapabilirim? Aha, çoktan çözdüm galiba. Yapmamız gereken şey köylülere, e, hey, köylülere, e, kova sattırmak, kovada sattırmak. Böylece buradan çıkabileceğiz. Onun dışında çıkmanın pek bir yolu yok gibi ve evet. Bam. Şimdi buradan hadi çıkalım. Evet, burada bir şifre gibi duruyor değil mi? Aynı buradaki gibi. bir dokuz altı beş. bir dokuz altı beş. Hey, bir demir geldi. Ah, kafama gelmiş. Nasıl oldu bu ben de bilmiyorum. Ve yanımda bir oni varmış. Şu demir kılıcı alsak yeter bence. Pek bir şey olmayacak. See in your head. Çakıl, verimlilik beş, servet üç, dost, ganimet üç ve demir kaskı. Demir kaskı takalım. Dost. Ee, your mom client room my son. Tam bilmiyorum, son yer mi yani, tam anlamadım. Dost. Aa, çok tatlı. Selam. Tavukçuk. Aa, yapıyormuşum böyle. Burada ip var. İpi keseceğimi umuyorum. Umarım keseceğim, kesmem gerekiyordu. Çünkü çoktan kestim bile. Ee, envanterime bakarsak yapabileceğim çakılı bence. Bence çakılı, evet. Tam da bunu yapacağız. Hemen şuradaki e, varili açalım. Havuçlu olta, wither gibi, fidan ve çubuk. Üzerinde de bir tane çalışma masası. Orada ok atacağım bir yer vardı ama yetişemiyordum. Büyük ihtimal yapacağım şey tam olarak ya buydu. Ve evet arkadaşlar, kötü bir haberim var. Şöyle bir şey fark ettim. Hey, neredesin? Gitmedin değil mi?
Arkadaşlar diyecektim. Tavuğu öldürmemiz gerekiyormuş diyecektim. Aynen. Tavuk kaçmış. Tavuk kaçmış. Evet. Tek yapmamız gereken şu bambulardan bir çubuk yapmak ve bu çubuklarla da tahmin ettiğiniz gibi nasıl yapılıyordu? Evet, böyle yapılıyormuş. Dört tane ok yaptık. Şimdi tam buraya atmamız gerekiyor. Aha, Ender incisi geldi. Daha bir şey var mı? Bir tane daha Ender incisi. Son olarak bir tane daha deneyeceğim. Yok, daha bir şey kalmadı. Bitti galiba. Ne yapabilirim derken bence buradan geçebiliriz Ender incisiyle. Hop şöyle attık geçtik. Evet, burada bir sürü dost iki nokta sıfırımız var. Şunu açalım. Huş kütüğü. Demir baltayı da alalım. Burada da saman. Ee, demir çapayı da alalım. Ee, çalışma masası yapalım bence. Şunları çevirelim. Çalışma masası bununla yapalım. Şimdi buraya geçersem bir daha çıkabileceğimi düşünmüyorum. Elimde bir tek saman var. Bence yapılabilecek en büyük şey artı bin zeka kullanmak ve umarım olur. Olacağından pek emin değilim öncelikle. Bunu da kıralım. Belki ihtiyacımız olur. Arkadaşlar başka bir şey deneyecektim ama elimde saman varken tekneyi koyup oraya gidecektim. İnekler çok fazla olduğu için ineklerin üstünde gidecektim. Amacım buydu. Ama sanırım olmadı galiba. Veya ben yapamadım. Burada evet suya atlayacağız galiba. Hop. Evet. Burada bir ne? Demirler. Sanırım ne yapacağımı anladım. Öncelikle çalışma masasına koyalım. Bu demirlerin bence hepsini eritmemiz gerekecek. Bu sayede dört tane demirimiz olacak ve bu sayede buradan geçebileceğiz. Ama ona bence ona da pek gerek yok. Çünkü Ender incisini atarak buradan kaçmış oluyoruz. Evet. Bir tur M R G deneyelim mi? Hadi. Hadi. Ve evet. Again. Kanalıma abone olmayı unutma. O zaman görüşürüz. Bay bay.